Evet.
Hemen bir mont tutalım.
Acil.
Yaşıyor.
Mont, mont, mont.
Yaşıyor, yaşıyor.
Yaralı.
Kadir bulduk.
Şu kaşkolumu alın.
Kadir.
Hakan hocam.
Hemen.
Bu yaralı bulduk. Acil UMKE yollayın buraya.
UMKE, anons.
Hemen UMKE'ye gönderin.
UMKE.
Sakin, sakin, sakin.
Sessiz.
Su ver, su ver.
Su değil, su değil, su değil.
Şu an
Bacakları.
Su varsa dudağını ıslatacağız.
en son attığım konuma gelir misin?
Hakan hocam.
Abi telsize girin.
Efendim.
Bir dakika, bir dakika.
Şu an kendinde 9 numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin.
Sakin, bağırmayın lütfen.
Sakin ol, sakinleş.
Tamam.
Sakinleş, şoka sok.
Bilinci yerine, tamam. Bulduk seni, tamam, sıkıntı yok.
Durumun nasıl? Sana bakabilir miyim? Bacaklarına falan. Şimdi bacaklarını bloklayın arkadaşlar. Kırığı şeyi var mı?
Şey, bacakları çok çizilmiş.
Şimdi ona çıkaracağım. İndirmeyeceğim, çıkaracağım. Biz aşağıdan geliyoruz. Uzasa da düzgün.
Montlar kime ait?
Buraya mı?
Biraz sonra alacağız onu.
Bize ait.
Montları yavaş yavaş alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, sağlıkçılar dışında sessiz olsun.
Bekleyeceğiz neymiş galiba.
Hı.
Bekleyeceğiz, oraya götürmek için izin istiyorlar.
Tamam, problem yok. Nereye gideceklerini sen biliyorsun, sen yönlendirme yaparsın. Tamam. Dur şimdi. Oradan kaldırın, biz yanaştıralım istiyorsan. Sen başa gel.
Alttan bir şey yapalım, destek verelim. Sen geç böyle. Arkadaşlar üstteki mont.
Kütük çevirme yapıyoruz.
Biraz kaldık şöyle.
Bir saniye. Kütük.